Muhammet Suresinin yedinci ayeti kerimesine geldik. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a, Allah'ın dinine yardım ederseniz, O da size yardım eder. Ayaklarınızı kaydırmaz. Ne güzel söylüyor. Biz Allah'a, Allah'ın dinine yardım edersek. İnsan olarak muradı nispetinde bizi eşrefil mahluk yaratan Allah-u Teala, onun söylediklerini yerine getiren insanları boş mu bırakır? Allah'a ve ahirete iman eden insanlar, Allah'ın diniyle hükümlenen, hükümlenir. Kendinden sonra gelecek nesillere Allah'ın dinini miras olarak bırakacak olan olanlara Allah da böyle insanlara yardım eder. Gerçek şu ki Allah-u Teala bu alemleri kıyamete kadar programlamıştır. Allah-u Teala'nın dinine yardım edeceklere de ihtiyacı yoktur. Lakin insanları ayeti kerimeleriyle uyararak Allah'ın yanında safını almalarını, Allah için Allah'ın dinini kendinden sonraki nesillere bir miras olarak bırakmalarını bildirmesiyle Allah'ın dinine bu şekilde yardım edecek olan insanların ahiret aleminde kendi rahatlıkları için siz Allah'ın dinine yardımda bulunun buyurmaktadır. Bu bakımdan da Allah-u Teala siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, yani çocuklarınızı veya sizden sonra gelecek olan nesilleri yetiştirir, Allah'ın dinini emanet olarak nesillere bırakırsanız Allah da sizin ayaklarınızı kaydırmaz. Yani başınıza gelecek olan kötülüklerden Allah insanları korur ve onları rahmetine nail eder.